Herkese yeni videodan tekrardan merhaba. Ben Mina. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda daha önce görmüş olduğunuz üzere Dyson'ın birçok ürününün kutu açılımını ve ürün incelemesini yapmış bulunuyorum. Bugün de sizlerle beraber Dyson Purifier, Humidify and Cool Formaldehyde, yani hem hava nemlendirme özelliği olan hem de hava temizleyici özelliği olan ürünün kutusunu açacağız. Ben az önce ufaktan açıp baktım, merak ettim. Şimdi tekrar sizinle beraber açalım ve kurulumunu yapalım ve üründen de birazcık bilgilerim dahilinde size bahsedeyim. Alerjik bir bünyeye sahipseniz, yani benim gibi ve 2 yaşındaki oğlum gibi, mevsim geçişlerinde sürekli, şu anda da hasta olduğum üzere sanırım bir isyan üzerine bunu almış bulunuyoruz. Evinizde muhakkak bir hava temizleyicisi cihazı hayat konforunuzu arttıracaktır. Tabii ki bu neden Dyson olmasın? Bu işi en mükemmel şekilde yapan markaların en başında geliyor. Üstelik yeni çıkarmış olduğu hava nemlendirme özellikli cihazıyla beraber aslında iki cihazın vereceği konforu tek cihazda elde etmiş oluyorsunuz. Havadaki bakterileri %99'a kadar yok ettiğini vaat ediyor ürün. Aynı zamanda havada bulunan zararlı gazlar, mesela evinizde sürekli yemek pişiriyorsanız, yemek kokularından rahatsız oluyorsanız, bütün bunları anında yok ettiğini iddia ediyor. Aynı zamanda evcil hayvanınız varsa onların da böyle uçuşan tozlarını, tüylerini yok ediyor. Yazın klima, kışın kombi veya diğer ısıtma aletleri derken evimiz sürekli nem derecesini değiştiriyor. Çok nemsiz bir hava, kupkuru bir hava veya çok nemli bir hava bizi zaman zaman hastalıklara sürükleyebiliyor. Bu ürün sayesinde evinizin nem dengesini otomatik bir şekilde ayarlıyor. Sizi bütün hastalıklardan, bakterilerden korumanızı sağlıyor. HEPA ve karbon filtreyle birlikte zaten bu ürün vaat ettiği gerçekliğini öne sürüyor. Yıllar önce burun ameliyatı geçirmiş biri olarak aynı zamanda da alerjik bir bünyeye sahip olduğum için yıllar öncesinden doktorum bana zaten Dyson'ın en eski modellerinden birini zaten tavsiye etmişti ve evinde bulundurursan hayat konforun çok değişir, ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalmazsın demişti. Ben de o zamanlar göz ardı edip çok da durumu önemsememiştim ama yıllar içerisinde artık bunun ihtiyacını baya baya fark edince, evde de bir çocuk olunca almaya karar verdik. Bu arada kendi sitesinden birkaç ay önce almıştık ama maalesef bir mağduriyet yaşadık. Oraya çok değinmek istemezdim ama bazı mağdurlar vardır belki aranızda bu videoyu izleyenler diye şöyle bir ufacıktan es geçmek istiyorum. Ürünü kendi sitesinden stokları çok zor geldiği için geldiği gibi zaten oradan haber ver butonuna basmıştım ve mailime düşer düşmez stoğundan direkt faydalanmak istemiştim. Ancak ben ürünü alırken hesabımdan para çekildi. Üstelik taksitlendirmiştim.
Ve ürünün siparişiniz oluştu maili hiçbir şekilde bana düşmemişti. Çok büyük çabalar sayesinde, neyse ki çok büyük bir marka olduğu için tabii ki de ürünün arkasında ve müşteri mağduriyeti olmasın diye uğraştı ama maalesef Türkiye ayağında birazcık yetersiz kaldığını söyleyebilirim. Ziko aracılığıyla ödemeleri aldıkları için ürünün ödemesi kartımızdan çekildi. Ancak iadesi maalesef hali hazırda taksit taksit bize yatıyor. Kartımızdaki limitten düşmüş oluyor her ay ve biz bunu takip etmek zorunda hissediyoruz. Neyse ki stoğu tekrar varken eşim bugün gidip mağazasından satın almış. Şu anki güncel rakamı 29.999 TL, yani 30.000 lira. Bahsettiğim gibi bizim tercih ettiğimiz ürün zaten kabaca nemlendirici özelliği olan hava temizleyicisi. Çok uzattım, ben de sabırsızlanıyorum. Açıp bir an önce kullanmaya başlayalım. Dediğim gibi az önce buradan açtığımda kutunun çevresine bayağı korumalı bir şekilde bir sürü böyle küçük küçük kutucuklar koymuşlardı. Tabii ki de bunu çıkarmaya çalışırken onların hepsi düştü. Şimdi onlar yanda duruyor. İşimiz kolaylaştı, uzatmamış olacağız. İçinden böyle kitapçıklar çıkıyor. Neyi yapmanız gerektiğini ve neyi yapmamanız gerektiği söyleniyor. Özellikle şu kısmı size de yakından göstermek istiyorum. Lütfen bu kitapçığı ciddiye alın. Şurada mesela makinesinin olduğu kısma kesinlikle su değdirilmemesi gerektiğini ve su değdirebileceğiniz kısımdan bahsedilmiş. Lütfen buna dikkat edin. Dyson birçok ürününde aslında böyle uyarılar bulunuyor. Ancak siz bu uyarıları göz ardı ederseniz maalesef garanti kapsamından çıkma ihtimalini de göz önüne <laughs> almış olmanız gerekiyor. O yüzden lütfen dikkat edin. Kırılan, bozulan parçaları kesinlikle temin edip asla bir mağduriyet yaşatmadığını da bildirmek istiyorum. Hali hazırda elimde zaten Dyson'ın 15S Detect moplu süpürgesi bulunuyor. Kanalımda da o ürünün de inceleme videosu bulunuyor. Eğer merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Dyson Airwrap ürünü bulunuyor. Onun da kutu açılımı ve ürün inceleme videosu kanalımda bulunuyor. Buralara linklerini bırakacağım. Yanında kıymetli bir kutumuz var. Bunu atmıyoruz, dikkat ediyoruz. Yana alıyoruz. Birazdan açacağız. Yana alıp şöyle üstündeki poşetten de kurtulduk. Şöyle üstünde ufak bir ambalajı var. Bunu yok ediyorum. Aslında yine bu ambalajda da nasıl kurulum yapacağınızı gösteriyor. Şunları ufak bantlarla tutturmuşlar. Şu iki tane dış filtrelerinin yanında da yine gereksiz kutular var. Bunlardan kurtulduktan sonra şöyle filtreyi yana alıyorum. Bir diğerinde de aynı şekilde. Kutulardan kurtulduk. Şöyle filtrenin iç kısmı ve dış kısmı.
Bu arada sizde böyle bu iki filtre birbirinden ayrık olabilir. Yani ürünün dış kısmı aslında filtresi şurada bulunuyor. Şöyle çok narin, hassas bir filtreye sahip bu şekilde içi ve dışı. Bu ayrıysa bunu bu şekilde buraya oturtmanız gerekiyor. Şu basarak çıkarma veya oturtma kısmı var. Mıknatıslı gibi hemen zaten kendisi yuvasına oturuyor. Filtrelerine biraz hassas davranmanızı tavsiye ederim. Şunu da aynı şekilde şöyle yuvasına kolaylıkla geçirebiliyorsunuz ve daha sonrasında şu iç kısmında da yine filtreleri bulunuyor. Şöyle görebilirsiniz. Bu filtreyi de böyle iç haznesinde ayrıca bir filtresi bulunuyor bu şekilde. Bunların temizleme adımlarına birazdan geçeceğiz. Dediğim ürünü belli bir süre kullandıktan sonra temizlemeniz gerekiyordur muhtemelen. Bu aşamalara birlikte bakacağız bu videonun dahilinde. Şöyle kolaylıkla zaten oturtuyorsunuz buraya. Ufak bir dijital ekranı var ve burada başlatma düğmesi var. Arka kısmında da şurada ufak bir kablosunun giriş kısmı var. Gelelim kutumuza. İçinden çok fazla malzeme çıkacak zannetmiştim ama kurulumu oldukça basit, hatta gerekmiyor bile diyebilirim. Kutumuzdan kurtulduktan sonra içinden şöyle ufak bir kumandası çıkıyor. Son derece şık bir tasarım.
Durum bilgilendirmesi, oto ayarlardan nem oto ayarı, nem ve hava akışının artırıp azalma tuşları, hava akış salınım tuşu, hava akışını makinenin arka yüzeyine çevirme tuşu, zaman ayarlayıcı ve son olarak gece modu ve tabii ki açma kapama tuşu.
Bir diğeri ise tabii ki de ürünün kablosu. Alttaki haznesini, yani su haznesini çıkarmak için iki tarafında bulunan düğmeye aynı anda basıp zaten yuvasından çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir su haznesi bulunuyor. Şu kısmında şöyle dişleri olduğu için kesinlikle su değdirmemeniz gerektiğine dair uyarılar var. Öncelikle max seviyesine kadar gördüğünüz uyarılar dahilinde zaten sizi yönlendiriyor. Max seviyesine kadar, yani şurada bulunan şu ufak üçgen çizgisinin tam üst hizasına kadar soğuk musluk suyu ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi şu max gösteren ufak üçgen çizgisinin üst seviyesine kadar suyunu dolduruyorsunuz.
Kullanabilirsiniz ama cihazınızın ömrünü uzatmak için, ortamı temizlemek için kullandığı suyun da içindeki bakterileri yok etmek için sitrik asit kullanmanız tavsiye ediliyor. Toz sitrik asit kullanmanızı, yani içine suyla beraber eklemenizi öneriyorlar. Bizim elimizde şu anda bulunmuyor. Araştıracağım ne kadar gerekli ne kadar gereksiz. Faydası ve zararlarını araştıracağım ama şimdilik ilk deneme videosunda sadece suyla çalıştıracağım. Şöyle zaten klik klik diye belirtmişler. Şu kliği şöyle üste doğru sağdan soldan çıkarabiliyorsunuz. Şimdi ben bunun içine suyu ekleyeceğim şu seviyeye kadar. Daha sonra kapağını tekrar oturtup yerine, yuvasına oturtacağım ve çalıştırmaya başlayacağım. Doldurduk. Tekrar yuvasına bu şekilde yerleştiriyoruz. Şu an yuvasına oturdu. Şu an tamamen sessiz bir ortamdaki sesini duyabiliyorsunuz. Sanırım bu başlangıç sesi. Birazdan havayı tamamıyla algılayıp ona göre bir temizleme ve nemlendirme işlemine başlayacaktır. Şimdi kumandasında bulunan otomatik ayara alıyorum. Sesi daha da azaldı. Nemi de otomatiğe aldım. Şöyle bir başlama sürecine girdi. Cihaz şu an çalışır vaziyette. Umarım şuradan üflediği hava mikrofonu etkilemiyordur ama şuradan göstermek istediğim, çünkü kapatınca gidecektir muhtemelen. Air quality, yani hava kalitesini şu şekilde size hizalı bir şekilde gösteriyor. En alttaki yeşil katman, sarı katman, turuncu ve kırmızı katman. Yani en kaliteli hava yeşil hava olacaktır. Şu anda en kaliteliden biraz daha iyi durumda. İlk açtığımda sanırım turuncu kısımdaydı. Sonra çalışarak sarı kısma indi. Birazdan sarıdan yeşile geçmek üzere, hatta sarı yeşil olmaya başladı. Şuradaki işaret. Yeşil en iyi hava, sarı daha kötü, turuncu biraz daha kötü, kırmızı da riskli hava demek sanırım. Ona göre kendi kendine zaten havayı temizliyor. Biz otomatik modunu aldık. Otomatik modunu aldığınızda zaten gereken kaliteli havaya ulaştığında sanırım cihaz kendi kendine duruyor. Sürekli çalışan bir cihaz değil.
Yazılımından kaynaklı son derece akıllı olduğu için havanız kirlendiğinde veya nemini kaybettiğinde veya fazla nemlendiğinde kendisi zaten otomatik olarak devreye girip işlemini görüp tekrardan dinlenmeye alıyor kendini. Şimdi biz bakalım kaç dakika sonra güzel ve temiz bir havaya ulaşacağız.
Bu arada Dyson uygulamasını şöyle telefonuma yükledim. Tabii ki ilk girer girmez bu çıkmıyor. Burada bizim evde bulunan cihazlarımız görünüyor. Buradan Dyson Purifier'ı seçiyorum. Daha sonrasında salon diye adlandırdığımız odamız var. O odayı bu şekilde dışarıdaki nem, dışarıdaki sıcaklık ve salonun içindeki nem ve sıcaklığı görebiliyoruz. Cihaz şu anda tam çalışır pozisyona yeni geldiği için %68 nem oranı gösteriyor. Benim bilgim dahilinde 60'ın üstüne çıkmaması sağlık açısından daha iyiymiş ve sanırım %40'ın altına inmemesi daha sağlıklı insan bünyesi için. O yüzden biz nemi genelde buradan ayarlıyoruz şu şekilde, yani 30 olsun diyoruz veya otomatik olsun diyebiliyoruz. Buradan da hava akışını yükseltip indirebiliyoruz böyle bu şekilde. Yani buradan da kumanda edebiliyoruz, kapatabiliyoruz cihazı, açabiliyoruz cihazı. Şu an mesela açık ve 5 ayarında, maksimum zaten 10 ayarında hava üfleyebiliyor. Buradan havasını da ayarlayabiliyoruz. Daha sonra şurada da salınım var. Salınımını, yani şu pervanelerin hareket durumunu veya durmasını istediğimizde buraya tıklıyoruz. Kumandayı da tıkladığımızda birebir kumanda gibi gerçek ayarlarının olduğu yerinde gösteriyor bize. Yine aç kapa düğmemiz var. Buradan otomatik nemlendirme ayarı var. Otomatik nemlendirmeyi aldığınızda kendisi otomatik şekilde havayı nemlendiriyor. Otomatik arıtmaya da alabilirsiniz. Otomatik arıtma ile otomatik nemlendirmeyi biz genelde açık tutuyoruz. Nem kontrolünden de şöyle, şu an %68 iken biz bunu maksimum işte 40'a 50'ye düşürdüğümüzde kendisi otomatik nem aldığı zaman bunu bizim uygun gördüğümüz nem ayarına göre odanın nemini ayarlıyor. %50'yi aldım ve otomatiği aldığımda kendisi zaten bunu %50'ye gelene kadar ayarlıyor. Zamanlayıcısı var. Mesela geceleri çalıştırdınız, atıyorum bir saat sonra, örneğin bir saat sonra kapatmak istediniz. Buradan zamanlayıcıyı ayarlayabiliyorsunuz. İşte 1 saat, 2 saat. Gece modu var. Biz gece modunda, geceleri muhakkak gece modunda kullanmaya çalışıyoruz. O zaman hava akışı otomatiğe, yani 4 civarına geliyor yanılmıyorsam. Daha sessiz çalışıyor makina. Sizi rahatsız etmiyor ve güzel temiz bir havada uyumuş oluyorsunuz. Hava akış yönünü de arkaya verebiliyorsunuz. Örneğin uyudunuz, yanlara veya arkaya verebiliyorsunuz. Uyuduğunuzda sizi rahatsız etmeyen bir hava akışı olsun istiyorsanız arkaya ayarlayabiliyorsunuz. Kış aylarında da havalandırmayı, hava akışını yani tamamıyla kapalı kullanıp sadece nem ve temizleme Ayarını açık kullanabilirsiniz. Şu an yaz ayında olduğumuz için biz öte yandan vantilatör görevi görürcesine hava akışını da açıkta tutuyoruz. İstediğimize göre yükseltip indirebiliyoruz. Yani bu uygulamada baya baya bizim için verimli oldu. Hem Okan'da yüklü hem bende yüklü. Bu şekilde ikimiz de oturduğumuz yerden ayarı yapabiliyoruz.
Videomuzun sonuna geldik. Videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca ürünle ilgili sorularınız veya düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında da belirtirseniz çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı buraya ekliyor olacağım. Takip etmek isterseniz bakabilirsiniz. Daha sonraki içerik videoları ve günlük vloglar için beğenirseniz de takibe alırsanız çok mutlu olurum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.